Merhaba millet, bugün sizlerle görmüş olduğunuz gibi YouTubers Life'e kaldığımız yerden devam ediyoruz ve YouTubers Life'in sanırsam 7. veya aynen yok. Yok lan 7 değil, 8. bölüm falan olması lazım. Ve 1000 dolarımız vardı en son, çok mutluyum. Bayağıdır oynamadım. Dün de video gelmedi biliyorsunuz, üzgünüm. Dün bunun videosunu getirecektim ama çok sıcak olduğu için işte aksayabiliyor. Cidden her şey üst üste geliyor. Bu ara benim sınavlarım var 2 hafta boyunca. O yüzden de sıkıntı oluyor. Şimdi hemen bir tane oyun yapalım. Bu arada stratejimizi düşünmeye başlayalım. Saçımı kestirdiğini görmüş olduğunuz gibi. Umarım beğenmişsinizdir. Haydi bakalım. Her şeyim full. Şimdi konuşmuş olduğumuz gibi burada aklıma ne gelirse onu koyacaktım. Şu an aklıma gözlük geldi neyse. Gözlük diye bir video atalım. <laughs> Video isminin etken olduğunu düşünmüyorum hala oyunda ve bu arada daha fazla YouTubers Life için video beğenmeyi unutmayın. Bu da sizin elinizde. Aa, bu ekranı ilk defa gördüm. Oyuna başlamadan önce uzun yorum. Uzun yorum şey benim öldürür yani. Bu neymiş? Yükleme ekranı. Tavsiyeyle ilgili yükleme ekranı. Uzun yorumu kullanırsak çok fena puan gidiyor. Kullanmak zorundayız artık, kullanalım. Çalınmış şey vermek istemiyorum ve 270 dolar geldi. Bir yerden geldi. YouTube'dan sanırsam. Ve oyundaki abonem gerçek abonemi geçecek, az kaldı. Çalınmış video koyacağım mı? Hayır, koymayacağım çalınmış video. Oyun donuyor. Oyun yine koymayacağım abi. Yapacak bir şey yok. Bitirelim. Tamam. Emek hırsızlığına hayır değil mi gençler? Evet. <laughs> Şimdi bunu koyacağım. En uygun bu. Ondan sonra ne koyabilirim? Ondan sonrakileri bayağı çöp. Öyle böyle değil. Abi bu ne ya? Şaka mısın? Çok kötü. Aşağıdan şey yapan yok mu? Bunu koymasam olur mu? Şunu koysam. Ya çok kötü geldi ya. Böyle denk gelemez abi. Niye böyle denk geldin ki? Her neyse şöyle bilgisayar bozuldu. Olsun, sıkıntı değil. Yemin ederim var ya, berbat bir video oldu ya. Belki daha iyi şekilde yerleştiriliyordur da ben şu an hiçbir şey görmüyor gözüm. Bekleyin bir saniye. Şunu en azından şuradan kurtaralım. Şimdi bunu mu koyayım, bunu mu koyayım? Bunu koyacağım. Yok, şunu. Şu. Tamam. Her türlü bu bir kere. Sonra aşağıya denk gelen var mı? Aşağıya denk gelen yok. O yüzden rastgele seçeceğiz. Ya seç gitsin ya. Yemin ederim. Vallahi seç gitsin ya şu an. Tamam. Şunları kullanmayalım ya. Neyse kullan abi. Bakalım nasıl olacak, hem görmüş oluruz. Video edit kesin az puan alacağım. 582 iğrenç bir puan. Content iyi ama edit iğrenç. Yapacak bir şey yok.
Hayır Amelia'cığım. Bilgisayardayım şu an gördüğün gibi. Bebeğim. Şimdi repair yapalım bakalım. Onaralım. Ondan sonra artık ya yeni evimize taşınırız belki bu videoda. Tabii birini işe almamız lazım şimdi. Hire collaborator. Ona para falan vereceğiz. Tahmin edebildiğiniz gibi. O yüzden yavaştan yemeğe başlayalım. Belki vlog çekmeyi başarabilirim artık yani. Belki bir şekilde başarabilirim. Bakacağız. Telefondan arkadaşlara baksam şöyle Kalep. Uygun arkadaşlık şeyim yokmuş. O yüzden işe alamam diyor. Bununla var mı? Aa var bununla. Tamam ben bunu işe alayım abi. Uyandıktan sonra. Aa ne ara geldin lan? Oha. Onlara şimdi bir şeyler öğretmem lazımmış. Dans et. Ya ne kadar mutlu ya. Yalnız beleşi olamazsın biliyorsun değil mi? Ayda 80 dolar. Ben biliyorum. <laughs> Sabaha kadar dans etmiş. Çok güzel. Şimdi Presley. Bak güzel video yapman lazım. Bu videoyu yap, tamam mı? Collab yapalım seninle hatta. Collab yapamıyoruz. Gameplay yapacaksın. Configuration hazır mı? Otomatik olsun. Aynen. Git yap bakalım. Güzel bir video çıkar umarım. Çıkamazsa sıçtım ağzını. <laughs> Tövbe Allah. Yeşil ekran niye kafayı yedi şu an? Yeşil ekran ara sıra böyle olabiliyor gençler. Kusura bakmayın. Bu arada kötü video yaparsa işten atacağım bunu. Eğer atılabiliyorsa. Nasıl gidiyor video? Video. Ben burada bu arada ders yapayım. Gerçi ayrı para vermem lazım. Benim videom falan kötü izleniyor ama olsun. Şimdi your home deyip buradan geçemiyoruz değil mi? Aynen. Bir dahaki eve bakalım nasıl olacak çok merak ediyorum. O evi hiç görmedim. Burayı görmüştüm önceden gelmeden önce. 10 saat şurada takılalım. Bu zaten video atarken ben de 100 dolar oradan kazanayım easy. Halletti videoyu. Editini falan da bu yapacak herhalde. Oh gelelim uyuyalım gençler. Bu arada kanala abone değilseniz daha fazla video görmek için abone olabilirsiniz. Sağ olun, var olun. Hala bilgisayardasın. Ha, videoyu yap tamamlamış. Yükleyip yüklememek sana kaldı falan diyor. Videonun result'ına bakalım. Content 4 3 2. Allah'ım sen çöp müsün? Sen çöp müsün? Bu ne? Allah için ya. Hayır abi defol git. Relationship'imiz falan defol git ya. Seninle relationship bir şey düşünemem şu an. Abi yüklesem onu kanal batar resmen ya. Böyle bir şey olamaz. Neyse. Choose publish the video of your collaborator in your channel.
Şey diyor, bu onların ilk videosu, o yüzden kalbini kırmaya özen göster falan diyor da yapacak bir şey yok. Remember that you can always manage all the videos creating stage on color, take the care on single stage or let them to their device. Ha. Oyun şu an sanırsam bug'a girdi. Hiçbir şeye tıklayamıyorum. Bu oyun niye böyle abi? Bu oyun niye böyle? Bir quit atıp gelelim. Sinir oldum. Bir de oyun bug'lı değil diyorsunuz var ya. Oyun bayağı bug'lı. <laughs> Oyun bayağı bug'lı. Şimdi o zaman ne yapsam? Bir shopping yapalım mı? Benim canım niye bu kadar az ya? Ben şeyim, uykum falan. Daha yeni uyudum. O güzel para. Çok güzel para geldi. Şu an kaçı yazmıyor ama. Konsol almak istiyorum gençler, alayım mı sizce? Ama şimdi bir Azeria'ya bakalım mı? Azeria, of, Azeria çok fena. Gel Azeria'yı tutayım ben. Gel bakalım Azeria, bir video çek bakalım güzelim. Hadi bakalım. Seninle bir collab yapalım. Seninle bir collab yapalım. Sen yeteneğin var çünkü. Azeria'nın bayağı da bir şeyi var. Ya da ben direkt Azeria'ya vereyim ya. Bir dakika. Make video sen yap. Direkt sen yap. Benden daha fazla yeteneği var sanırsam. Hop şuradan kabul et diyelim. Var ya, iyi ki arkadaş olmuşum. İşe yarayacağını biliyordum. Yemin ederim biliyordum. Ana su içtim ya. Su içtim abi. Şey, ben oruç tutmuyorum da ilaç almam gerektiği için. Ya benim için sıkıntı yok da siz içtiniz diye şey yap. Siz oruçlar var diye aranızda şey yaptım. Kusura bakmayın gençler. Benim bel fıtığım var biliyorsun. Fıtık başlangıcı var. O yüzden kas gevşetici ve bir tane ağrı kesici tarzı bir şey almam lazım her gün. O yüzden oruç tutamıyorum. Abi dememin sebebi de siz <laughs> gördünüz falan diye umarım iftardan sonra izliyorsunuzdur bu videoyu. Hemen şuradan bu videoyu hazırlasın. Ben de biraz para kasayım. Aslında orada çalışmak yerine kendi yeteneğimi geliştirsem daha iyi olmaz mı? Şunu yapacağım lan. Bırak programlamacı. Aa, gittik bile işe. Yapacak bir şey yok. Neyse. Kızı köpek gibi çalıştıracağız. 800 dolar çok fazla ama umarım işe yarar. Tam videoyu tamamlamış diyor. İlk önce bir şeye bakalım. Interest mi interest. Ulan bu kadar yeteneğin var. Bunu mu çıkardın çıkara çıkara? Şaka mısın ya? Neyse atacağız artık videoyu. Yapacak bir şey yok. Ha. Tamam yüklensin abi. Ben burada kendi şeyime devam edeceğim. Evet. Video editlemeyi öğrenmek istiyorum. Ne kadar video editlersek o kadar iyi. Ve bu kadın karı <laughs> neden bu kadar fazla istiyor 800 dolar? Acaba benim kanalım olduğu için mi bu az izleniyor? Benden fazla level'ı var mesela. Aylık gelirim 1035 dolarmış. Bu hepsini istiyor abi.
Ben 51. sıradayım. Bu 10'du. Ha, lifestyle ile alakalı. Bu gaming değil ki bu. Ana. Bu gaming değil ki abi. O yüzden böyle bu. Bakalım. Level 19. Bu da pişirmekle alakalı. Bu da cooking ile alakalı. Ya abi bu ne böyle? Neyse bunun videosunu atayım, evine yollayayım. Atacağız artık videosunu, sonra evine yollayacağız. Gençler, yapacak bir şey yok. Bakalım ne demişler. Bir şey dememişler. Neyse izleniyor az buz. Az izleniyor sanırsam. Aa çok mu? Anlayamadım ki, artıyor biraz ama. Hadi bakalım. O zaman benim partiye gidip adam akıllı birini bulmam lazım gençler. Şu gaming'i falan iyi olan. Bugün ayın kaçı? 20'si. 120 dolar. Ah anasını satayım. Ha, burada sinema var 4 gün sonra. Buna gidebilirim. Aynen burada vlog çekebilirim. Bu sefer vlog çekeceğim abi. Bu sefer %100 vlog çekeceğim. Neyse o video biraz izlensin. Ben şunu bir kovayım parasını vermeden. Seni de bir yollayalım. Evet seni kovuyorum, defol git. Neyse. Bekle bakalım <laughs> ders çalışması bitsin. Sonra çalışırsın bayağı. Çalışma derken ilerlersin yani şey yaparsın. Defol. Uza. Senden nefret ediyorum. Çektiğim videonun ağzını edeyim. Geri zekalı, senden bir tane adam akıllı video istedim, onu da beceremedin. Nasıl bir aptalsın? Nefret edersen de et. Zaten kaşardı beyler, boşverin. Şimdi uyuyalım. Güzelcene. Cene cene. Ondan sonra bir konsol alıp konsol almak istiyorum ya. Parayı bunlar harcayacağım, giderim konsol alırım abi. Oyun çekerim falan filan. En iyisi değil mi? Mis gibi. Şu yemek sistemi saçma olmuş. Bilgisayardan girmek falan. Direkt keşke basıp alsak yani. Bununla mı uğraşacağız yani? Baksana böyle. Satın almak istemiyorum. Böyle uğraşacağım. Oyunların ne zaman çıkacağını görsek harika olmaz mıydı? Olurdu. Bakalım burada belki vardır. 19'unda bu çıkmış. Nintendo S için. Hadi bakalım. 19'unda mı çıktı? Hani 21'inde bugün çıkmış. 19'unda bu çıkmış. Aynen. Bayağı rağbet görüyor şu an. Hani Play Studios 3 oyunları June 27.
Bir dakika, böyle bakacağım. Şimdi hani PSP'nin tüm oyunları neredeyse bayağı rağbet görüyor. Yeşil. Nintendo'nun nasıl? <laughs> Kızı çalıştırıp götür. Nintendo'nun çok fazla rağbet görüyor. Ben bir Nintendo alayım o zaman. Çok düşünmemek lazım. Bir tane konsolla oyun geçmez çünkü. O zaman abi şimdi bir tane Nintendo alıyoruz. Nerede Nintendo? Heh. Ucuzmuş da abi yani. Gayet ucuz. O yüzden shopping yapıyoruz. Geliyoruz. Nintendo DDS Best Rated. En iyi buymuş abi. 50 dolar da bu oyuna. Tamam, al gitsin. Hatta bugün çıkmış sanırım. Ciddi misin? July. July 22. Yemin ederim dün çıkmış. Çok iyi denk geldi abi. First impression çaktık mı? Üstüne bir de gameplay attık mı? Oh mis gibi. Şimdi gelmesini bekliyorum. O gelene kadar ben de şu şeyleri doldurayım. Enerjimle şeye 24'ünde de şeye gideceğim zaten biliyorsunuz. Uyuyalım. Uyanınca da yemek yeriz. Gelmek üzere diyor konsolun. Tamam, uyuyayım. Uyanınca gelir zaten. Hops. Yemeği de yiyelim. Çok güzel olacak. 200 bin abone garanti olacağız. İzleyin görün, o kadar diyorum. Gel bakalım gel. Oo. Salatamız da burada. Mis gibi, tamam. Konsolum da gelsin artık. Şu enerjim bitmeden. Lütfen gelsin. Az kaldı. 24'ü oldu bugün gençler. 24'ünde şeye gidiyorum. Şu sinemaya gideceğim. Sinemada da vlog çekeceğim. Geldi galiba konsol. Hah. First çekelim. First'ü. Geldi mi? İsmi boş ver. Gelmiş ya. Vallahi gelmiş, çekiyor. Aa aynen. Tamam, çok güzel bir video olacak. Merhaba diyerek giriyoruz. Uzun yorum kalsın şimdilik. Şöyle şöyle. Şunu koyalım. 28. Profesyonel şey yapsın. Tamamdır. Tıp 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 tıp. Technical olmasın, bu olsun. Klasik şeyler biliyorsunuz. Aa, artık technical video yapmak zorundayım. Giyinmem lazım. Çalmak istemiyorum videoyu. Çok pis para gidecek. O yüzden buna basacağım artık. Kahretsin ya, niye böyle geliyor? El bile sallayıp kapatamıyorum videoyu. Neyse dur bakalım. Hepsi aşağıda ya, bu ne böyle? Niye bu kadar saçma geliyor? Sinir oldum şu an. Aha. Fena değil şu an.
Tamam ya. İğrenç bir edit ama çok kötü denk geliyor gençler. Ne yapayım? Content falan iyi. Hadi edit de biraz iyi olsun. Ah tamam, fena değil. Güzel güzel, çok güzel, tamam. Demek o Amelia mıdır nedir? Sen salak mısın? Zaten partiye gidiyorum. Ben seni kovmadım mı? Sen nasıl hala nasıl bir yavşamadır bu abi? Aklım almıyor ya. Ben seni kovmuştum. Ben seni kovmadım mı? Sen bana niye böyle yaptın? Videomuz renderlenirken biz de partimize gidip artık vlog çekeceğim umarım. Artık lütfen vlog çekeyim ya. Başka hiçbir şey istemiyorum ya. Yemin ederim artık vlog çekeyim. Gel buraya. Kızı çekiyoruz. Evet çok güzel. Oh yeah. Biraz daha kızı çekelim. Video izlensin. Ciddi bir yorum. Bir şey yapamıyoruz. Mutlu olma ifadesi falan filan. Philosophical bir şey yapalım. Konuyla alakasız topik. Bilmem nesi cart curt. Sarkastik bir şey yapalım. El sallayıp kapatırız artık. Aynen mis gibi. Oo çok güzel video oldu. Tamam artık gençler bakmak yok. Sinemaya gidip izleyelim. Siz söylediniz sağ olun. İzledikten sonra da şey olacak artık. Adam akıllı neydi onun adı? Adam akıllı eve gidip video renderlayabileceğiz. Yeşil ekran beni hasta etti şu an. Bekleyin biraz şunu. Işıkla mı alakalı? İyice bozuldu. Amelia! Ben siz ne yapıyorsun? Amelia'nın saçına benziyor. Şimdi burada 30 saniye bekliyoruz. Buraya geçebilirsiniz. 160 bin abone fena değil. Bu arada bu oyunun Türkçe yamasını bekleyen arkadaşlar varmış. Oyunun Türkçe yaması gelmez. Ben söyleyeyim size. Çok zor yani. Ah şurada adam var lan. Kafasında dünya var. Kasket mi motor şey mi? Ne anlamadım. Allah Allah. Neyse haydi eve gidelim. Şimdi çıkması lazım şurada. Ha bitti. Oh Allah'ım şükürler olsun. Sonunda adam akıllı. Adam akıllı yapacağız videomuzu. Koş. Koş boton. Boton. Çek videoyu. Bunları niye seçmek zorundayım? İlk vlog. Nasıl vlog yazdıysak artık.
Bunu koyalım. Şöyle üstten, üstten. Şöyle alta gitmesi lazım artık. Alttan. Bir tane daha. Bir tane daha. Yes. Tamam. Onu kullanmayacağım. Interest'in daha fazla olması lazımdı. Yani sonuçta şey... O editte de level atladık. Çok güzel. Interest'in daha fazla olması lazımdı. Yapacak. Yani üzdü şu an. Bayağı üzdü. Fena abone artıyor. Hiç durmadan video çekeceğim. Fena video çekeceğim şu an. Çılgınlar gibi saldırmak istiyorum. Uyusun uyansın. Büyük ihtimalle eve gideceğiz artık yani. İşe birini almam lazım sadece. Onunla alakalı. Onu yapmadan göndermeyecek. Birileriyle tanışmam lazım. Keşke tanışsaydım da. Onu ben videoda değilken adam akıllı gaming'de level atlamış birisini çekeceğim yani. En mantıklısı o. Ondan sonra işten atlamış olacağız. Yine oyun videosu. Of, buna ilgi artmış lan. Yemin ederim buna ilgi artmış şu an. Sanırsam. Ama daha render bitmedi ki. Ha, çekebiliyoruz. Render bitmesine gerek yok. Intro ile başla. Çok güzel. Evet. 40 ampulle işe giriştik şu an. Short yapalım. Vlog bu kadar dislike nasıl geliyor ya? O kadar kızımız çektik. Vlog az izlendi. Şaka mı şu an? Vlog'un daha çok izlenmesi lazım. Ben vlog atınca deli gibi izleniyor. Vay be. Demek ki bizim Batu Akkan'ın kötüymüş yani vlog yetenekleri. Burada bir şey seçemiyoruz. Abi vallahi çok az geldi yani. İnanamadım. Ağlayacağım. Son şeyi de seçtik mi? Sonunda görev başarıldı. Watch me play dedi de yeni oyun almak lazım sanırsam. Evet, üstten şöyle alt alt üst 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 alt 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 yes. Ah tamam. Tamam. Çok güzel. Interest fena değil. Video editte yine rekor kırdık. Editte bayağı rekor kırıyoruz gençler. Oyunda rekor kırıp şu yeşil ekranı bir halledememek <laughs> ilginç. İkide biri... Aa, başkasıyla da çıkacağım ben. Başkasıyla da çıkmamı istiyor. Ciddi misin? Bu oyun az şerefsiz değil ya gençler. Siz söz olun. Siz olun, konuşamadım. Yapmayın. Bir dakika benim... Hah tamam. Parası geldi mi? Of çok güzel.
Şimdi Presi ile yakınız aslında. Presi çağırıp manita mı yapsak? Biraz yeteneksiz bir level falan ama bu bayağıdır benimle konuşmak istiyordu yani. Şuna da bir şans verelim. Sana bir şey aldım Presley. Presley. Ağlama, gel buraya gel. Flört edelim seninle birazcık. Biraz daha flört edelim. Biraz daha, biraz daha, biraz daha. <laughs> Hemen buradan level verelim. Easter egg you gain gameplay. Tamam, bunu kesinlikle vereceğim. Yemin ederim iki sevgilim oldu şu an. Gelip bana vuracak mı acaba aldatıyorsun vs vs diye. Diğeri Amelia. Amelia daha güzeldi ama Presley de bayağı lover gibi yani. Bayağı seviyor gibi duruyor. Sürekli chat etmek istiyordu. Chat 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 yapalım mı? Hatırlarsanız. Bakalım benden istediği bu muymuş? Büyük ihtimalle bu. Flört tamamladık mı? Manita olduk mu? Working on the same computer as a collaborator. Wasn't most efficient. Ha. Aa, şey diyor, üst kata şey alacakmışım. Ana. Collaborator'ım için bilgisayar aldım şu an üst kata. Onu fark ettim. Vay anasını be. Seninle bir yemeğe çıkalım mı? Presley. Yapıştın kıza, bir dur be. Ya bak nasıl da mutlu ya Allah'ım. Tamam dedik. Oh çok güzel. Amelia geldi. Amelia. Biz konuşuyorduk aşkım. Hayır, sadece konuşuyorduk. Amelia neredesin? Olur Amelia, senle gidelim. Presi ektik mi şu an? Kime ektik bilmiyorum. Presi aramızdaki şey gizli kalmalı lütfen. Kimseye söyleme. Ben hemen kılığımı değiştiriyorum. 50 kuruş ver lan, tırrek yapıyorum hemen kılığımı. Olmadı. Şapka lazım sadece. Adidas şapka, böyle havada duran Adidas şapka lazım. Tamam. Gidelim şimdi. Oradan yeni yetenekleri olan insanlarla tanışalım bakalım. Şimdi lütfen adam akıllı birisi olsun. Şu baba bu bayağı bir yetenekli duruyor. Rodrigo. Ney bu da mı cooking? Allah için gaming kimse yok mu ya? Amelia sen de cookingsin hayatım. Nasıl olacak bu iş? Herkes çöp burada. Neyse bu adam ne diyor? Bu adam... Oha, bunu alabilmek için buradan birisi çıkmam lazım falanmış. Üstüne bir de para vereceğiz. Gel bakalım bunu ayartabilecek miyiz? Fena hızlı artıyor bu. Carly sen var ya, sen fena fenasın.
Alkolik Duel isimli bir oyun oynuyor diyor. Yalnız kız yanındaki izliyor. Nasıl böyle bir şey yaparsın? Senin sevgilin var Carly. Nasıl böyle bir şey yaparsın? Der gibi baktı şu an. Gel buraya gel. Konuş biraz daha. Tişörtlerimiz aynı. Gözlerimiz de aynı. Biz birbirimiz için yaratılmışız. Bence. Tamam, ne o övdün oyunu anasını satayım ya. Gel biraz Gangnam yapalım seninle. Kesin Gangnam yapacak yine. Şunun profiline bakayım şu salağın. Oha! Fashion'da 20 level lan. Çüş. Aylık 880 dolar istiyor. Abi niye kimse gaming değil? Ağlayacağım ya. Şu konuşmayı bitir de artık dans et lütfen. O maske güzelmiş. O maskeye harbi para vereceğim yani. O harbi önemli gençler. O yüzden bununla çıkmamı istiyor. Ne ilginç şeyler. Abi hala oynuyor. Delirdim şu. Aa, dans istemiyor musun? Ha şimdi istiyorsun. Abi az önce istemeyip şimdi istememek. İstemek. Kıramadı ya. Vallahi kıramadı beni. Yanındaki bizim aptal hareketlerimizi gördükçe içiyor birazından. Bu gerizekalılar ne yapıyor deyip kendini alkole verdi. Harbi öyle oldu şu an. Konuş konuş babacığım konuş. Başkanın profiline bakabiliyor muyuz bu arada? Şurada bir dünya kafası var. Abi şöyle tipim var, level 1'sin ya. Bu kesin level 1 var ya bu. Aynen level 1. Ne kadar maaş istiyormuş? 85 dolar. Prezi de geldi burada içiyor beni bıraktı ya. Ben de az fena değilim ha. Düşünsene böyle bir şey olsa, siz biriyle bir yere gidiyorsunuz diskoya falan, başkasıyla dans ediyorsunuz. Zorlayacağız dans ede ede manita yapacağız artık. En Gangnam yapa yapa. İnanılmaz bir uyum içerisindeyiz. Zaten şu an şaşkınlıkta öleceğim. Hadi Batu yavşa şuna. Artır ilişkilere. Şununla bir konuşalım bakalım. Şimdi oldu mu date istiyordu ama. Buralara geçebilirsiniz gençler. Konuşmayacağım büyük ihtimalle. Burada yani yoruldum çünkü. Oyun nelere zorluyor beni. Biraz ileri alabilirsiniz. 3-4 dakika falan. Ha. Devam et diyor bana. İyi gidiyorsun diyor. Devam et diyor. Para gitti mi? Ha, buna hediye aldığım için gitti.
Ay yoruldum yoruldum valla.
Blah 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 blah.
Bu bayağı yüksek level'lı duruyor. Sen nasıl bir level'sın ya? Tipine bak. Ya ne oyunmuş Carly, Allah için. Susar mısın?
Blah blah blah.
Aa, Amelia da burada lan.
Blah blah blah.
Amelia ile Presley burada. Yapma. Abi ikisi birbirini görse kapışacaklar. Amelia da çıldırıyor kendince. Amelia'yı öpüp sonra gidip Presley'i mi öpsem? Bak şimdi. Bir çılgınlık yapıp Amelia'yı öpüp geliyorum. Amelia ile bir şeyler başlatacağız. Aa, öpücük istemiyorum. Ne? Amelia sen... Tamam. Sevgilim ol. Amelia benim sevgilim ol. Benim aşkım ol. <laughs> Olurum. Olurum. Bir daha soracağım. Level atla diye Amelia. Hadi. Hadi level atla. Yalnız 5 saniyem kaldı ve bir bok yapamadık onunla. Çok güzel. Tamam, öpemiyorum Amelia'yı. Anasını satayım, boşa gitti şu kızla olan ilişkim de ya. Alamadık maske ya. Boşu boşuna burada durduk. Ay. Tamam, yolla sen oyunu. Nintendo demiş. Oh çok güzel. Ben çekerim diyorsun. Tamamdır. Bu video bu kadar olsun gençler. 30 dakika olmuş. Bir dahaki videoya söz ilerleyeceğim. Bir dahaki eve gideceğiz artık bir dahaki videoda. Çünkü hep aynı şeyler olsun istemiyorum ben de. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer gitse lütfen yorum ve like atmayı unutmayın. Yeni kanala abone olabilirsiniz. <laughs> Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.